Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir model hazırladım. Sıralı tek seferde biten yazmamın zemin rengiyle hazırladım hanımlar. Tek renk ipimle. İpim suni ipek üç yüz bir numara dört katlı. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden yapıp hazırladım. Şimdi modelime başlıyorum. Zürafaya ipimi sabitliyorum. üç tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafayı alarak bir düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Bir tane zürafa eksilttim. Yandaki zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Bu sırada iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak bir düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içine batarak kenara bir tane pırpır yapıyorum. Yandaki zürafaya batarak bir tane zürafam kaldı. Zürafa yaptım. Zürafanın içerisine geriye dönerek bir tane düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içine batarak kenara bir tane pırpır yapıyorum.
Kayamı hazırladım. Yanındaki zürafaya inerek bir düğüm atıyorum. İpimi düzgün bir şekilde indirdim. İndirmiş olduğum boşluktan ipimi başa alarak bir düğüm atıyorum. Aynı boşluğa batarak iki tane pırpır yapıyorum. Boşluğun içerisine batarak iki tane pırpır yapıyorum. İpimi baştaki pırpıra alarak bir düğüm atıyorum. Yandaki pırpıra batarak bir zürafa yapıyorum. Zürafayı ortalayıp zürafaya batarak bir düğüm atıyorum. Buraya küçük bir badem oluşturdum hanımlar. Tekrar buradaki boşluğa ipimi indiriyorum. Sıkı bir düğüm attım. Aynı zürafanın içerisine batıyorum. İpimi düzgün bir şekilde indirdim. Zürafa yaparak devam ediyorum. Dördüncü zürafamı yapıyorum. beş, altı.
altı tane zürafa yaptım. Baştan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zürafama ipimi alarak bir düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak kenara bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane zürafa eksilttim. Bu sırada iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafayı alarak bir düğüm atıyorum. Kenara bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Bir tane zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içerisine ipimi geriye alarak bir düğüm atıyorum. Kenara bir tane pırpır yapıyorum. Kayamı hazırlamış olduğum zürafanın yanına in, ipimi indiriyorum. İpimi iki defa doladım. Düzgün bir şekilde indirdim. Aynı boşluğa batarak ipimi başa alıyorum. Boşluğun içerisine batarak iki tane pırpır yapıyorum. bir, iki. İkinci pırpırı alarak bir düğüm atıyorum. İkinci pırpıra batarak bir tane zürafa yapıyorum. Zürafayı ortalayıp bir düğüm atıyorum. Buraya küçük bir badem oluşturdum. Boşluğun içerisine indiriyorum ipimi.
Bademi tamamladım. Aynı zürafanın içerisine indiriyorum. Buradaki in, indirmiş olduğum ipim üç kat oluyor. altı tane zürafa yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. üç tane zürafam ara boşluğunda kalıyor. Baştan bir, iki, üç. İpimi üçüncü zürafama alarak bir düğüm atıyorum. Modelimi tamamladım hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir modelimden yaparsınız. Keyifle yaptığım bir model hanımlar. Ben bu modelimi çiçekli yazmaya yaptım. Zemin rengiyle. Sizler düz yazmalara da yapabilirsiniz. Fiyat bilgisine gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım sıralı bir model hanımlar. Sık bir model üç yüz T L'lerde başlardım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.